Hepinize selam dostlar. Bugün War Thunder'da Britanya serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Dün çok güzel bir Britanya serisi videosu aslında geliyordu. Ama maalesef ki ben bir aptallık yaptım <laughs> ve mikrofonu düzgün ayarlamamışım. Bundan dolayı maalesef ki o video yandı. Mikrofonda çok fazla cızır cuzur olduğu için ben bunu istesem de bastıramadım, yapamadım edit kısmında. Ondan dolayı o video tamamen çöpe düştü. O yüzden hatta dünkü videomuzda da şu uçağımızı almıştık. Kendisinin maşallahı var. Dönsen dönmez, vursan vurmaz adlı uçağımız oldu yani. Gerçekten de taarruz uçağı, donanma uçağı, torpido uçağı olarak 3 farklı klasmantide yapıştırmışlar bu uçağı. De işte yapıştırmışlar, sadece öyle kaldı. En sonunda şu uçağımızı araştırıyorduk arkadaşlar. Öyleyse tam gaz maçımıza geçelim. Arkadaşlar az önce bahsettiğim o mükemmel uçağımızı aldık. Vursan vurmaz, dönsen dönmez. Bombamız zaten yok bu arada. Tamamen stok uçağımız. Onun haricinde şu anda arkadaşlar arka plandan tuş sesleri, mouse sesleri biraz fazla gelebilir. Bunun sebebi de ben OBS'in ayarlarını birazcık bozmuşum istemsiz bir şekilde. O şöyle oldu arkadaşlar. Ben gürültü bastırma ayarlarını falan yapmıştım ama o ayarlar kaybolmuş. Nasıl olduysa. Ben onu açtığım zamansa bu sefer de sesim, eğer mikrofona çok yakın değilsem de sesimi kesiyor anlık olarak, bastırabiliyor. Ondan dolayı onu kapatmak zorunda kaldım. En azından bu videoluk kusura bakmayın. Umarım güzel maçlar çıkarabiliriz. Bunun telafisi de o yönde olacaktır diye umut ediyorum bir yandan ama şu an aşağıda dünyanın fight'ı dönüyor. Ulan var ya, bir bombamız olsa neler yaparız var ya. Da bir saniye arkadaşlar, oyun sesi bir tık fazla. Allah! Eyvah! Allah'ım ölüyorduk, az kaldı. Oğlum pilot gel. İsabet yani. O mermilere de yaşama kanka bu arada. Uçak at. <laughs> Uçağımız uçak değil çünkü yani. <laughs> Abi şu uçağa bakar mısın? Tarama gücüne bak. Ah bir de dönebilsek. Bizi vuruyorlar galiba. Vurmayın. Allah'ım. Bir crit de bizden yedin. Oh, bitirilen uçak. 78 mermi ya bu arada, ben babaannemi vuramam. Hocam uçak ağır mağır gidiyor ama vurduğunu da inletiyor. Oha, 30 saniye yükleme süresi mi? Babam ne ettin?
Harbiden ne yaptın yani sen? Bu arada fazla alçak uçmak istemiyorum. Bu sefer yer hedefleri vuracak bizi. O da bir tık tırsıtmıyor değil. Oğlum bu I-16 bana gelir mi? Vallahi da geliyor bu arada ama yer hedeflerini vuruyor. Bizim adam alır mı onu? 9 saniye. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mermim geldi. Bundan sonra korkun lan benden. Oğlum sen çok korkusuzca gidiyorsun. Seni vurmak istedim ben. Füze mi attı lan o? Hocam bu tiyerde füze mi varmış da haberimiz yok. Demek ki varmış yani, adam atabiliyor. Da yanaşamıyorum adama şu anda. Onun yerine bir key'imiz yok mu? Oy yandı bu arada, o düşmesi lazım. Yana yana ölür o. Ya oğlum onu benden çalmayın ama ya. Çaldınız mı lan? Şöyle bir iki tane sıksam. Bir yerden bir drink drink diye geliyor. Aa ciddi vurdum. Aha aldık vallahi, bizde kaldı. Ha ha ha. Dur bir dakika. Bob. Kör Gaming bitiren uçak. 4 uçağımız var. Oğlum biz bu uçağa biraz fazla mı haksızlık ettik? Bu uçak yok <laughs> ediyor. Biraz kullanması zor ama yani vurduğunu inletiyor şu anda. Oğlum gel gel aslan yeğenim gel. Gel aslan yeğenim. Gelme. Gelmese daha iyiymiş bu arada. Kanadımızı aldı direkt. Bence bayağı iyi bu arada. 4 uçak. Tertemizinden aldık yani. Vurduğumuz inledi. Bir daha da kullanamıyoruz. Bu arada arkadaşlar umarım okulunuz gayet güzel gidiyordur. Çünkü çoğu arkadaşımız şu anda okula gidiyor. Hani bazı arkadaşlarımızla Discord üzerinden sohbet ediyorum. Yorumlarda o sohbet ediyoruz. <laughs> Birçoğumuz okula gidiyor. Onu fark ettim. Umarım okulunuz güzel bir şekilde gidiyordur. Birçoğunuz sıkılıyor muhtemelen ders aralarda. Hani açıp videolar izleyin falan demeyeceğim tabii ki de. Hocam dersler biraz önemli maalesef. Dersiniz yoksa, ödeviniz yoksa gelin. Hatta Discord'a gelin beraber sohbet, muhabbet. Gerçi ben gece geldiğim için biraz fazla zor ama Perşembe günü illaki boşa düşersiniz olursa beklerim bu arada. Yayında olacağız her zamanki gibi. Abi ben konuşurken oynayamıyorum gerçekten ya. Of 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 vurma lan. Namussuz. Ciddi, iki tane ciddi. Hop. Gel buraya gel. Namussuz yakmış beni ya. Aha sol kanadım. Aynen dur bir.
Dur bir kardeşim. Ay sol kanadına da sana da. Evet bu arada öldük galiba. Ben şu adamı çok istiyordum ama ya. O da bizi öldürdü bu arada. Ama yana yana düşmesi lazım onun ya. Salı günü bu arada arkadaşlar benim için aslına bakarsanız bir anda büyük bir gün. Bu video aynen salı günü yayınlanacak. Çarşamba gününe de özel bir şey yapmayı planlıyorum. Yani çarşamba gününe aynen sabah. Çünkü şöyle düşünüyorum bir yandan, bu gece iki video çekeceğim. Yarın sabah kalktığımda bir tanesini editleyip size postalayacağım. Yani salı günü bu videoyu izliyor olacaksınız ve salı gecesi bizim personel gecemiz var. Bayağı diskoya miskoya gidiyoruz. Eğlenmeye gideceğiz. Oradan da geldiğim zaman da en azından video çekecek halde olacağımı düşünmüyorum. Yani işten sonra 1,5-2 saatlik bir eğlence süreci olacak bizim bar ekibince. <laughs> O sırada da zaten geldiğim zaman hiçbir şekilde video çekecek halim olmaz. Sabah kalktığımda da inşallah güzel bir edit yaparım videoya ve size postalarım. Ki o halde olurum diye düşünüyorum yani, o yüzden. Bu arada uçak çarpışması tertemiz ya. Abi ben konuşunca gerçekten çok kötü batırıyorum oyunu ya. Maalesef ki batırıyorum. Neyse salı günü büyük bir eğlencemiz var kısaca arkadaşlar. Yani bizim bar ekibi olsun, bizim patron sağ olsun bize eğlence düzenliyor. Bayağı bir eğleneceğiz. Ondan dolayı bir de bu videodan hemen arkasına bir tane daha video çekmek zorundayım. Ve hangi video olsun diye kara kara düşünüyorum bir yandan da. İtalyan tanklarını çekebiliriz diye düşünüyorum ama İtalyan tankları da gerçekten çok zorluyor. Ki zaten bu Britanya serisini bile çekmek, hani İtalya olsun Britanya olsun, güzel maçlar yapmaya çalışıyorum. Güzel maçlar çıkartmaya çalışıyorum. Birçok yeri kesiyorum, biçiyorum. Hatta editlerde de fark etmişsinizdir. Sırf siz sıkılmayın diye. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Bu videolar için 2-3 saat neredeyse uğraşıyorum bir tanesi için. Sırf editte kestiğim yerlerde isabet mi? Hatta bazı maçları direkt çöpe atıyorum. Küçük bir sıkıntı oluyor, bir şey oluyor. Sinirleniyorum ve siliyorum o videoyu. Sırf hani bütün videonun kalitesi düşmesin diye size daha güzel, daha güzel bir zevk, seyir zevki çıkarabilsin diye diyecektim ama Aslan yeğenim ne yapıyor ya? Yat oğlum aşağıya, öyle uçmak mı varmış ya? O yüzden arkadaşlar videoya bir like atıp kanalda abone olursanız çok mutlu olurum. Çok yakında facecam'imiz de geliyor bu arada. Muhtemelen Perşembe günü kargocumuz Perşembe gününü gösteriyor. Yani Perşembe günü teslimat gösteriyor. Umarım yayından önce gelir bu arada. Yayından önce gelirse bu arada çok tatlı olur. Topçuya bir vurdum da aldım mı? T34'ü deler miyiz? Bence delemeyiz ama. Yok zaten almıyor da. Ama arkamızdan bir şey sıkıyor bize. Bir şey oldu bana. Bana bir şeyler oluyor. Baygınlık geçireceğim. Ya Allah. O ne oğlum? Namussuzlar. O ne lan? Önümden bir şeyler geçiyor.
Abi şu an uçağın hızını ayarlayamadığım için güzel bir şekilde oynayamadık burayı. Ananı. Oğlum bunlar niye kanat uçuşu yapıyor ya? Göremiyorum. İsabet mi? Oldu paşam, dur. Bir de indir bizi tam olsun. Ananın. Tamam abi. Saygılar, ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sıradaki maçımızda ben sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar pır pır traka aldım. Bu arada oğlum maç daha yeni başlamadı mı lan? Sanırım devam etmekte bir olan maça patladık yani, ben de anlamadım bir anda. Daha şimdi geldim. Direkt başlat dedim. Da başlattığım gibi böyle maç savaşın ortasında bulunca hemen videoyu da <laughs> başlattım. Normalde biraz daha gidip gittikten sonra başlatmayı planlıyordum ama Allah Allah. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Çok ilginç ama oğlum o ne lan? Oğlum bu adam kafamıza atom bombası falan sallamasın. Bu nasıl bir uçak böyle? Deniz bombardımanı da. Kritleri yapıştırdık bu arada. Hiç affetmem bile. Aha kanadı da koptu. Bizim motoru vurmuş bu arada. Kritlemiş motoru. Yüklen. İmha edilen uçak. Güzel. Nice. Nice ama bizim uçak motoru gitmiş. Kırmızı da şu. Hatta yarı da siyah. Yani ölmüş öleceği kadar bizim motor ama en azından götürüyor. Şu anlık orada da şükretmek lazım. Sen mi bana geliyorsun? Vallahi bana doğru geliyor. Ciddiledim bayağı ama. Crit hasar bir daha. Gitmiyor ki artık. Uçağın şeyi çıktı, perti çıktı anasını. Vallahi perti çıkmış uçağın bizim. Aha aldık birini, onu da. Güzel de. Dur aslan yeğenim bir dur. Aha onu da aldık vallahi. Oğlum o ne lan? <laughs> Aha motor gitti. Arkadaşlar uçağımıza elveda deme zamanı. Aslan yeğenim çok iyi savaştı ama burada görevine maalesef ki veda ediyor. Bu arada 3 kill. Hocam orayı bombalayamazsın. Bombalayamazsın da 2. Allah'tan bombalayamazsın dedik. Adam içinden geçti hepsini. Bizim adam da ondan vurdu vallahi. Onu oradan vuramazsın da o adam indi ya. Motoru falan her şeyi yanmış onun. Oğlum kocaman şeyde vuramazsak yani.
La oğlum ben körüm galiba. Ana. Bir asist uğruna koca uçağı indirdim aşağıya. O kadar da sıktım babaannenin kemuklarına, ölsene lan. Ben de vur. Yat lan aşağıya. Oğlum kanat. Ananı sen nasıl bir... Haritaya bak Allah'ını seversen. Allah'ın bir ucundan bir ucuna doğru gidiyoruz ya. Hocam sen çok tatlı gelmedin mi ama ya? Sen çok tatlı gelmedin mi? Ulan bir de vurabilseydik iyiydi. Crit attık. Sen bir de düşmedin mi lan? Lan 2 tane 3 tane isabet yedim öyle. İn lan aşağıya. Düşmen lazım artık. Düş artık. Başarılı. Güzel. Tamam sen gel. Sen pek gelmek istemiyorsun gibi ama. Hocam çıkma işte o yukarılara. Bizim uçak tırmanamıyor oralara. İsabet mi? Nasıl olabilir öyle bir şey? Yok canım daha neler, 2x isabet daha. Adamın uçağını uçak diye bir şey bırakmadım adamda ya. O ne lan? Biz galiba Jortingen Streise bu arada. Döneceğim mi kanka artık sen de yani? Yoksa polis amcalarımı çağırayım. Aa, kazandık. 5'e 1. Bence gayet güzel. Arkadaşlar sıradaki maçımıza sizlerleyiz. Bu arada uçaklara gerçekten de roket takılıyormuş. Rokete roket demek için gerçi bin şahit istiyor biraz ama yani gerçi el bombalarına benziyorlar yani. Bir denemek de istiyorum aslına bakarsanız. Gidişine olsun, şeyine olsun, bomba <laughs> tabanına olsun. Tabi hedefler izin verirse. Şu anki yak bir amcamız çatır çutur gidiyor. Hocam ya da ben sana dokunmazsam ölürüm ya. Ben sana gerçekten dokunmazsam ben burada ölürüm yani diyecektim. Dokunmasam daha iyiydi bu arada, Allah kahretsin. O kadar kötü gitmişiz ki. <laughs> Yani adamı göremedik bile. Hocam. Space değil. 4. Evet 4'ten atıyoruz bu arada. Aldık bir. Hocam bir salsaydınız. Arkadaşlar demek ki neymiş? Roket atmak mantıksız. <laughs> Roket yerine adam vursaydık yemin ediyorum daha karlıydı ya. Hocam şurada çok güzel bir B-18 gördüm ama felaket bir şekilde de onu tarıyorlar.
Hocam bir bizim H112 vursalar diyecektim de bizim adam öyle bir taradı ki onu. Trenle uçak alma şansımız var mıdır peki? Tabii pilot bayılmazsa. Ciddi. Ciddi bir daha. Düş artık. Ulan beni de indirdi. <laughs> Oho, inanılmaz. <laughs> Abi maç nasıl geçiyor böyle? Mükemmel bir maç ya. Vallahi mükemmel. Arkadaşlar son iki uçağımız kaldı. Uçağımızı bertaraf etmeyi başardılar. <laughs> Tamamen Unlucky'ye gitti ya abi. İki güzelim uçak Unlucky'ye nasıl gitti öyle ya? Çok saçma bir şekilde iki uçağımızı da kaybettik. Hocam BF 110, 109 var bu arada ama bizim hedeflere deli gibi sıkan bir yak var. Hocam benim gittiğim adama niye her seferinde birileri gitmek zorunda? Oğlum düşme lan. Düşme lan. Seni ben almak istiyorum. Seni başkalarına yar edemem. Oy! Çok temizinden aldık bu arada. Aha botlar geliyor aslında. Botları da vurabiliriz bir yandan ama. Şu an bir şey diyeyim mi? Bot vurmak çok daha mantıklı geldi bana. Neden diye sorarsan hocam çok daha yakınlar. İsabet mi? Nasıl isabetmiş lan? Birini aldık botlardan bu arada. Öteki de gitti. Bir tane daha alma şansımız var. 3 tane aldık. Güzel. 24 mermiyle peki bir bot da alma şansımız var mıdır? Bir şey değil mi? Bot deli gibi bizi tarıyor. Mermi bitti. Kaç. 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 Bota bak. Tarayışa bak. Böyle bir tarayış yok. Mermi de yok. Şöyle çakılıyormuşuz gibi gidelim. Bir de duman salayım arkamdan. Oysa ki çakılmayacağım. Aha. Bunların hepsi taktik. Bu sayede biraz zaman kazandık. Hocam o su 2 çok kötü geliyor bize doğru. Anam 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 boş ver. O ne lan? Aslan yeğenim sen benden kaçabileceğini mi sandın? Bence evet. 5, 4, 3, 2, 1. Mermi yüklendi ama o yak öyle bir kaçtı ki. Hocam güzel kaçtı ya. Ona hiçbir şey yapamazdım bu arada. Su2 de uzak. Ulan yakında kimse de yok.
O ne lan? Bize gene mi kaldı botlar anasını? Botu da vuramadık. Parantez içerisinde botu da vuramadı. Aldım bir bot. <laughs> Bir bot daha aldık. <laughs> 5 bot etti. Hocam o değil de çok tatlı gelmiyorlar diyecektim de. Biz alma ihtimali. Yok etti. J-Time. Next. Hocam adam tepeden öyle bir geliyor ki. Oğlum geliş meliş. Hayırdır lan? Tabii ben yüksekliğe varana kadar herhalde. Oh, uçak gitmez oldu vallahi. Adamın yanına yanaşalım derken. Bir de it dalışı attı. Şimdi o var ya ışık hızında gidecek. Denedim şöyle bir isabet. Hocam bir dur, toton yerinde bir dursun. Biraz daha isabet. Biraz daha isabet. Çılgınlarcasına isabet. Allah'tan mermi pohta. İsabet attıkça atıyoruz maşallah. Nazar değmesin. Ananı. Adam isabet. Tek vurdu, sniper mısın oğlum sen ya? Evet dostlar, son maçımızda sizlerleyiz. Umarım bu maçta güzel bir maç çıkabilir. Bu arada ilk defa kruvazör olsun, ağır muhrip olsun. Kruvazör hatta muhrip de değilmiş gerçi ama muhripler, aynen ağır kruvazör. Bunları bir füzelemeyi deneyelim bakalım. İlk defa şu anda tamamen ilk defa bombalayacağım. Yani şimdiye kadar 200 saati falan oldu. 220 saat neredeyse. War Thunder'ım var ve hiçbir şekilde daha şimdiye kadar gemi vurmadım yani uçakla. İlk defa şimdi bir gemi vurmayı deneyeceğim. Bu arada bu uçağımızın torpidosunu da araştırmıştım ama loadout'a eklemeyi unuttuğum için koyamadım. Tamamen şu anda füzelerle. Hatta şu ağır kruvazörü vurmak şu anda çok istiyorum ama izin verecekler mi acaba? En çok onu merak ediyorum. Hocam beni bir vurmasanız da ben şimdi bir vursam. Nasıl fikir ha? Allah kimse de gelmiyor. Ben bunu vururum baba. P-51 de deli gibi gidiyor ama. Tabi ağır kruvazör de bizi vurmazsa uçak savarıyla. Yalnız bir şey diyeyim, o da deli gibi atıyor. Allahümme salli ala Muhammed. Ya Allah. Hocam bizi arkadan vuruyorlar bu arada. Ha oğlum beni vurmayın. O kadar adam var vurulacak. Ha vuramadı salak. Vallahi enayi öyle bir de tarıyor ki.
Hocam o kadar da sıktık. Nereye gitti o füzeler? Biri Allah'a biri de toprağa gitti herhalde. Hocam vurduk da hiçbir işe yaramadı ki. Denizde kaldık bu arada. Demek ki bunu... Hocam önümüzde deli bir fight var ama bir yetişirsem inşallah bu sene gelirsek. Aha. Ne yapıyorsun lan? Vallahi ciddi vurduk, kaç. Yat aşağıya oğlum sen. Tankçı aslan yeğenim gel buraya. 2x isabet, sana da bir imha edilen. Hop, imha edilen 2. 3. Ne yaptım lan öyle? Da bizim pervane gitti. Pervaneyi şişlediler. Hop, biri daha geldi bu arada. 3 kill. Hocam bence gayet temiz. Süzüle süzüle gidiyorum ama J atmanın zamanı geldi bu uçakla maalesef ki bu uçak gitti hocam. Pervanesi gitti. Yavaş yavaş düşeceğimize J atalım. Hemen sıradaki uçağa geçelim. Hocam çok yakınsınız. Güzel. Gelin aslan yeğenlerim bana gelin. Bir tarayayım sizi, bir indireyim ya. Boşuna uçmayın siz. Siz boşuna uçmayın. Uçup ne yapacaksınız ya? Yerde takılın hocam siz. Değil mi? Gel aslan yeğenim bana. Gel aslan yeğenim. Hanginiz geliyor bana? Doğruyu söyleyeyim bakayım. Şöyle bir sen bir selamını aldın mı benden? Güzel. Da biz çok hızlı gittik. Bu arada bizi tarıyorlar. Şu anda göremiyorum. Gördüm. Sen bir körsün bu arada. Sen bir körsün. Kendine gel. Hop. Hocam sen bir harbi körsün bu arada yani. Da durun da artık. Kaç kişi daha tarayacaksınız beni? Çok nasıl da kovalıyor ya. Köpek gibi kovaladı bu arada. Allah'tan bizim takım arkadaşı <laughs> arkamızdaydı da indirdi onu hemen. Bu arada bunu vurma şansımız daha da yüksek. Şöyle bir denedim ama. Ah bir de tutturabilsek. Ah bir de tutturabilsek. Nerelere bedel olacak da işte. Aldık. Asist aldık ama. Hocam yakınlarda başka kim var peki? Vallahi son uçağım. Gel lan buraya. Gel erkek erkeğe kapışacağız seninle. Erkek erkeğe fight. Ah! Çok güzel vurdum ama düşecek muhtemelen bu arada. Asist mi? Kanka bir asistini açıklar mısın bana o nasıl attığımı? Bana nasıl asist kaldı ya?
Aa, bu ne abi lan? Bedava kill var. Mermi bitti. <gasps> Lan mermi bitti. Kaç. Şşş, ben aslında yere çakılıyorum aslan yeğenlerim. Size öyle gelsin. Allah! Yanımızdan bir top mermisi geçti. Lan dur dur. <laughs> Dur dur. Evet arkadaşlar. Çok güzel maçlar attık. Gerçekten çok zevkli bir video olduğunu düşünüyorum. Bir yandan da edit kısmında ne kadar birazcık da yorulacak olsam da sizlere can feda. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.